Erbaa Devlet Hastanesi'ndeyiz. Evet Şafak. Geçmiş olsun.
Ne oldu ki?
E ne oldu şimdi merak edenlere?
Yok, bir şey olmadı ki.
He.
Ara sıra keyif olarak gelirim ben böyle buralarda otururum.
<laughs> Keyif olarak abi şöyle.
He.
He, gözde ne vardı şey, bir beyazlık vardı değil mi?
He.
Onu aldırmaya gidiyorum.
Hı hı.
Acil şifalar diyelim o zaman.
Telefondan aramış bak, WhatsApp'tan değil.
Güle güle Şafak Bey.
Ya tut şu sedyenin şu şeyinden tut. Bozukmuş ha. Orasından tut. Sana sana ceza verecek.
Hadi güle güle Şafak.
Gel he. He.
Evet, tam bir saat yirmi beş dakika oldu.
Fazla fazla şöyle şey yap.
Şafak geçmiş olsun.
Resim işini bırak.
Bak sen şey
Resimleme bizi. Resim.
Bu taraftan göremiyor seni.
ya
Sen.
Neyse tamam, ben geliyorum, yemek alayım ha.
Tamam, derdi oldu değil mi?
Ha baksana derdi o her, her tarafı şey olmuş, çorba olmuş geliyor.
Vallahi olsun. Olsun.
Hı.
Evet, Şafak ameliyattan geldi, hoş geldi.
Allah Allah. Hadi abi.
İnebilirsin.
Bu kadar naz yeter ya.
İn aşağı ayaklarından bas, bir şey olmaz. Hadi geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şşş, tamam ötürttü.
Burada bir şey diyor mu?
Hangi yatağıydı? Hangi yatağıydı seninki?
Bu bu.
Tekrar geçmiş olsun. Ufuk aradı, annen aradı.
Telefon nerede?
Se- telefon ben de veriyorum. Ha. İzleyicilerine bir şey diyor mu?
Yok.
Selam herkese. Tekrar geçmiş olsun.